Dünyanın herhangi bir yerinden MASSO C N C kontrol cihazınızı izlemek ister miydiniz? Artık MASSO myWorkshop Pro uygulamasıyla bunu yapabilirsiniz. Bu uygulama iPhone, iPad, Android cihazlar ve tabletler için mevcuttur. Bir internet bağlantınız olduğu sürece makinenizin durumunu kontrol edebilir, alarmlar alabilir ve özel mesajlar alabilirsiniz. Uygulama, projenizin ilerlemesini ve makine durumunu renk kodlu göstergelerle görüntüler. İşleme için yeşil, beklemede için turuncu, alarmlar için kırmızı ve çevrimdışı için gri. Yeni G-Code komutları aracılığıyla alarmlar ve özel mesajlar için anlık bildirimler alacaksınız. Akıllı saatinizden bile güncellemeler alabilirsiniz. Uygulama ayrıca makine ilerlemesini, üretilen parçaları, işleme süresini ve şu anda işlenen dosyayı da gösterir. Üretim takibi için sıfırlanabilir bir parça sayacı var ve uygulama pasifken bile çalışan bir bildirim seçeneği mevcut. Kurulum çok kolay. Masso'nuzu Wi-Fi'ye bağlayın, ağ bilgilerinizi girin ve hazırsınız. MASSO yerel ağınıza bağlanacak ve myWorkshop Pro uygulamasıyla senkronize olacak. Gelişmiş kullanıcılar için sabit I P yapılandırması da desteklenmektedir. myWorkshop Pro uygulamasını Google Play veya Apple App Store'dan indirin. MyWorkshop e-posta adresiniz ve şifrenizle giriş yapın ve Masso'nuzu her yerden izlemeye başlayın. myWorkshop Pro uygulamasında göreceğiniz ilk ekran, tüm MASSO kontrol cihazlarınızı gerçek zamanlı olarak gösteren cihazlar sayfasıdır. Üstteki sekmeleri kullanarak makineleri türüne göre filtreleyebilirsiniz. Hepsi beklemede, alarmda, şu anda işleme yapıyor veya çevrim dışı. Bir makineyi detaylı görmek için, tam ekran görünümü için üzerine dokunun. Çan simgesi bildirimleri kontrol eder, uygulama aktif olmasa bile uyarılar almanızı sağlar. Bildirimler için izinlerin etkinleştirildiğinden emin olun. Mesajlar, bildirimlerden doğrudan okunabilir veya alt kısımdaki mesaj butonuna tıklanarak erişilebilir. Bu buton, makinelerinizden gelen tüm mesajları gösterir. Mesajları tek tek okunmuş olarak işaretleyebilir veya hepsini temizleyebilirsiniz. Zarf simgesi, yalnızca mevcut kontrol cihazı için mesajları gösterir ve sağ alttaki buton, profilinizi güncelleyebileceğiniz, şifrenizi değiştirebileceğiniz veya çıkış yapabileceğiniz hesap ayarlarına yönlendirir. P C'nizdeki myWorkshop kontrol panelinden, uygulamada olduğu gibi tüm MASSO kontrol cihazlarınızın durumunu görebilirsiniz. Uyarıları almak için P C bildirimlerinin etkinleştirildiğinden emin olun. Ayrıca ayarlar simgesi aracılığıyla makineleriniz için özel resimler yükleyebilirsiniz. Bu simge hem kontrol panelinde hem de uygulamada görünecektir. Yeni mesaj G-Code komutları daha hedeflenmiş iletişim sağlamaktadır. Standart M S G ve N S G'ler MASSO ekranına mesaj gönderir.
M S G W, myWorkshop Kontrol paneline ve myWorkshop Pro uygulamasına bir mesaj gönderir. Ancak MASSO ekranına göndermez. M S G W, MASSO ekranına, myWorkshop Kontrol paneline ve myWorkshop Pro uygulamasına mesaj gönderir. Bu esneklik, mesajları farklı rollere göre özelleştirmeye yardımcı olur. Örneğin, MASSO ekranında makiniste stok yerleştirme hatırlatmaları göndermek, ancak üretim güncellemelerini bir süpervizörün telefonuna göndermek gibi. Peki, neden mesajların farklı yerlere gönderilmesini istersiniz? Bir üretim işi yaptığınızı hayal edin. Üretim ekibindeki rolünüze bağlı olarak farklı mesajlar görmek isteyebilirsiniz. Makinist olarak, MASSO ekranında, başlamadan önce masadaki stok yerleştirmesini kontrol etmeniz gibi eylemleri hatırlatan özel mesajlar görmek isteyebilirsiniz. Ama bunu telefonunuzda görmenize gerek yok. Fabrikada birden fazla makineyi takip ediyorsanız, o zaman mesajların size gönderilmesini isteyebilirsiniz. Örneğin, işleme süresinin bitiminden beş dakika önce bunu bildiren bir mesaj gönderebilir. beş dakika içinde belirli bir makinede bir sonraki üretim çalışması için stok değişikliği yapmaya hazır olmanız gerekecek. Bu, makinenin önünde oturmanıza gerek olmadığı anlamına gelir ve zamanınızı daha verimli kullanabilirsiniz. Elbette, üretim ekibinde kim olursanız olun, alarm gibi herhangi bir sorun olduğunda veya manuel bir alet değişikliği gerektiğinde uyarılmak istersiniz. Ve bunlar, gerekli önlemlerin alınabilmesi için otomatik olarak MASSO ekranına ve myWorkshop Pro'ya gönderilir. Bugün myWorkshop Pro uygulamasını deneyin ve MASSO işlemlerinizi daha verimli hale getirin.